Hepinize merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar yeni bir güncelleme gelmiş. Ben güncelleme yaptım ama ne olduğunu bulamadım. Yani anlayamadım ne olduğunu. Arkadaşlar şimdi size şurada bakın, burada süreli oyun diyor. Artık arkadaşlarımızla oyun oynarken süresi olacak. Belli bir süreden sonra oyuncuyu otomatik olarak Avatar World atacak. Çok yakın zamanda sizinle oynayacağız. Dediğim gibi videolarımı sonuna kadar izleyin. Herhangi bir videonun içerisinde sizin için her an bir sürpriz olabilir. Arkadaşlar biliyorsunuz bu hafta güncelleme gelecek ve ben size bu ay içerisinde gelecek güncellemelerin hepsini derledim, topladım. Neler olabilir, neler olmaz. Hepsini sizinle paylaşacağım. İlk önce buraya yeni bir kıyafet gelmiş. Önce bir ona bakalım arkadaşlar. Kawaii mağazasına yeni bir kıyafet gelmiş. Yine rengarenk bir elbisedir umarım. Evet, aynen öyle. Bakın burada rengarenk kıyafetler var. Arkadaşlar bunlar gerçekten çok renkli. 5-6 yaşındaki kız çocuklarına giydirebileceğimiz muhteşem kıyafetler var burada. Aklınızda olsun, yeni kıyafet gelmiş güncelleme ile birlikte. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz hastanemiz açıldı. Hastanemizde bir düğme daha olacak. Ne olacak biliyor musunuz? Size hemen söyleyeceğim şimdi. Bakın burada 3 tane düğmemiz var. Acil müdahale, ikinci kat ambulans, kontrol, muayene, poliklinik gibi. Üçüncü katta bebek doğum ultrason katıydı biliyorsunuz. Ve şimdi buraya ne gelecekmiş? Şimdi sizinle. Şimdi ne kadar çok şimdi dedim, fark ettiniz mi? Şu an sizinle gidip o görsele bakacağız. Evet arkadaşlar, bizim 4. katımız açılacak diyor. Avatar World diyor ki size diyor, diş hastanesi, diş katı, diş muayene katı diyor. Açacağım diyor. Umarım açarsın Avatar World, çünkü biz diş hastanesi bekliyorduk. Bununla ilgili mutlaka bir paylaşım gelecek, bir güncelleme gelecek. Ya diş hastanesi ya da hastanenin 4. katında diş polikliniği olacak arkadaşlar. Yani umarım olur. Niye olmasın? Avatar World'de böyle şeyler olabilir. Avatar World'ün 4. katı her an her şey açılabiliyor biliyorsunuz. Evler geliyor. Sonra 2. katı, 3. katı geliyor. Sonra havuzlu bahçesi geliyor derken bir sürü şey geliyor. Hastanenin 4. katında da diş polikliniği olabilir. Şimdi benim en çok sevindiğim şeylerden birisi. Arkadaşlar diyor ki Temmuz ayında diyor sana diyor öyle bir güncelleme yapacağım ki diyor sen de diyor şaşıracaksın. Sana diyor çiftlik açacağım diyor. Avatar World çiftlik paylaşacakmış. Çiftlik oluşturacakmış. Ve bu sezonda diyor, yeni sezonda 2025 yeni sezon gelecekmiş. Yepyeni bir sezon, bir sürü değişiklik olacak. Arkadaşlar benim en çok istediğim şeylerden bir tanesi bebek saçları. Lütfen bebek saçlarıyla alakalı umarım güncelleme getirir Avatar World. Bebek saçları çünkü çok kısıtlı. Daha farklı örgülü böyle balık sırtı, işte ne bileyim iki tane topuz, yukarıdan balerin topuzu vesaire. Ben böyle şeyler de istiyorum. Avatar World lütfen duy sesimi. Seval Games senden bebek saçları istiyor. Çiftliğimiz açılacak diyor. Yani çiftliğimiz olabilir. Benim dediğim gibi bir park.
Çocuklar için işte böyle gidip eğlence yapabileceğimiz, kutlamalar yapabileceğimiz bir park. Yeşillikler içerisinde çok güzel böyle rengarenk masasını, sandalyesini istediğimiz gibi seçebileceğimiz bir parkta olursa çok seviniriz. Yeni sezonda çiftlik demiştim arkadaşlar. Çiftlik gelecek. Bakın burada bir tane siyah jip var. Arabalarda biliyorsunuz sınır yok. Bir sürü şeyin arabasını yapabiliyor Avatar World. Bunun bir tane siyah jip gelecek. Yine Avatar World'de karakter oluşturmada ben size değişiklik olacak demiştim. Saçlarda değişiklik oldu. Daha çok böyle resmi kıyafetlerin üzerine yapılabilecek saçlar geldi. Şimdi burada karakter değiştirmede bir değişiklik daha olacak. Ne olacağını tahmin edemiyorum. Çünkü her şey olabilir. Çiftliğimiz açılıyor. Ve yeni hediyelerimiz geliyor. Ücretsiz hediyelerimiz geliyor. Avatar World'de. Yeni kıyafetlerimiz var. Bunlar hamile kıyafeti değil. Bizi kandıramazsın. Avatar World'de yeni gelen Kawaii mağazasında sanki hamile kıyafeti gelmiş gibi göstermiş. Hayır, o fake. Sen yalan söylüyorsun. Sana inanmıyorum. Otobüsümüz arkadaşlar, araba demişken size mor otobüs de çok yakın zamanda açılacak. Okullara yakın açılacak diye düşünüyorum ben. Okul otobüsü, okul servisi olarak bence gelecek. Onu da çok yakın zamanda bir paylaşım olarak görürüz. Ve benim en çok hoşuma giden arkadaşlar üniversite. Evet, üniversitemiz açılıyor. Avatar World'de yeni sezonda üniversitede açılacak. Çok güzel. Arkadaşlar diyorum ki acaba bunun için karakter oluşturmada farklı değişik bir şeyler olabilir mi? Bunu da düşünüyorum. Diyorum ki acaba değişiklikler bununla mı alakalı olacak karakter oluşturmada? Biliyorsunuz bebek vardı. 1 yaş, 2 yaş vardı. 4-5 yaş vardı. 7-8 yaş var. Bir de çok yetişkin var. Belki bunun için farklı bir şey olabilir. Böyle yaşlı, işte ne bileyim biraz daha böyle hani yaşlılar için, öğretmenler için vesaire bir şey gelebilir. Üniversitemiz açılıyor. Yeni sezonda üniversitemiz geliyor. Üniversite ile birlikte bir sürü şey açılabilir. Dediğim gibi ben hala şunu söylüyorum. Avatar World'deki Yıldız Tozu şehrine kreş gelecek arkadaşlar. Ben öyle düşünüyorum. Üniversitede Avatar dünyasına gelecek. Sadece Avatar dünyasının bir şehri Yıldız Tozu şehri. Daha bir sürü bence şehirler gelecek. Avatar World'de dediğim gibi burada karakter oluşturmada süreli olacak. 4 kişi yani 4 kişi oyunda olabiliyoruz. Sesli konuşma, sesli yani böyle mikrofonla birbirimize konuşabileceğiz. Mesela ben diyeceğim ki işte İlkim yanıma gelir misin? Ben işte Kawaii mağazasındayım, Kawaii evindeyim ya da ben işte neredeyim? Büyük evdeyim, havuzda evdeyim, oraya gelir misin diyeceğim ve oraya gelecek. Biliyorsunuz biz olduğumuz yerlerde üstte karakterlerimiz gözüküyordu. Bunda da sesli mikrofonlu konuşma gelirse çok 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 güzel olur. Çok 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 seviniriz. Siz de çok sevinirsiniz. Ben de çok sevinirim arkadaşlar. Söylediğim gibi bebek Kadın hamile kıyafetleri geldi ve bebek paketi de gelecek. Cinsiyet partisi için bebek paketi gelecek arkadaşlar yeni sezonda. Umarım bir an önce gelir çünkü ben çok güzel bir hikaye çekeceğim ve bu hikayemde şey olacak arkadaşlar. İşte Suzan bebeklerinin cinsiyet partisinde neler olduğunu onlara anlatacak. Böyle bir hikaye düşünüyorum. Sizce böyle bir hikaye çekmeli miyim, çekmemeli miyim? İzler misiniz, izlemez misiniz? Lütfen yorumlarda yazın, tamam mı tatlı şekerlerim? Seval ablanız yeni sezonda size gelecek şeyleri gösterdi, sizinle paylaştı. Şimdi şurada yeni gelen şeylerimize bakalım. Ben bebek kıyafetli bebek paketini açmamıştım arkadaşlar. Şimdi bebek paketini açabilirim. Beğendiniz mi bu Temmuz ayında gelecek güncellemelerle ilgili sizinle yeni sezonla ilgili şeyler paylaştım. Beğendiniz mi, beğenmediniz mi? Lütfen yorumlarda yazın, söyleyin bana. Sizin yorumlarınızı çok önemsiyorum. Hepsini tek tek okuyorum. Hepsine tek tek kalpler atıyorum. Ay ne oldu? Ha, buraya gitmiş. Biliyorsunuz artık böyle bir şey oldu kıyafet şeylerimiz. Arkadaşlar niye bu katta açıldı ben onu anlamadım. Demek ki burası bebeklerle alakalı bir şey. Birinci kat bebeklerle alakalı. Şimdi seni şuradan bir saniye kitaplık. Şurayı bir kapatalım. Dur şöyle yapalım. Ay bunlar niye oynamıyor? Arkadaşlar ben niye oynatamadım bunları? Neyse şimdi şurada gelen paketlerimize şöyle bir bakalım. Şöyle şunu, çadırımız kapanmıyor maalesef. Şurada paketimizdeki, şurada kitaplığımızdaki duble evimizde bebek odası, rul hayır. Geri bebek odası, baby room. İşte burada yeni gelen eşyalarımız var. Ama bu katta göstermiyor. Ha, buradaymış. Arkadaşlar bakın çok güzel. Rengini de seçebiliyoruz. Kırmızı yapabiliyoruz. Tavşanımızı açık renk yapabiliyoruz. Top havuzumuz gelmiş. Çok güzel bir beşiğimiz gelmiş. Yine top havuzu gelmiş. Bebek bakım şeyleri gelmiş. Çok güzel bir ışığımız gelmiş. Dolaplarımız gelmiş. Perdelerimiz gelmiş. Burada çok tatlış bir ayıcığımız gelmiş. Bayılıyorum bu ayıcıklara. Ve burada oyun parkı gelmiş. İçerisine bebeğimizi yatırıp oynatabiliyoruz. Evet arkadaşlar, gelen bebek paketimiz böyleydi. Ben bu bebek paketini açmamıştım. Sizinle birlikte açayım diye. Bakalım başka şurada giflerimizde yeni bir şeyimiz var mı? Şunları biliyoruz. Köpüşlerimiz için saçlar, kıyafetler. Burada dolabımız var, dondurma dolabımız. Yine buradakileri de açtık. Yine buradaki eşyalarımız da bizde zaten hepsini aldık.
Bu paketimiz 2024'te gelecek olan, işte 2024'te olan paketlerimiz de var. Ve şimdi işte burada şu 2025 bu paketlerimizin hepsini zaten bakmıştık. Evet arkadaşlar, bir tanıtım videomuzun da sonuna geldik. Yani dediğim gibi güncelleme gelebilir telefonunuza ve güncelleme geldiğinde güncellemeyi yaptığınızda mağazada değişiklik olmuş ve ortak oyunda, online oyunda değişiklik olmuş, süreli olmuş. Evet arkadaşlar, sizleri çok seviyorum ve çok öpüyorum. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, aboneyseniz bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Bol bol yorumlarınızı ve beğenilerinizi de bekliyorum. Görüşürüz. Hoşçakalın.